Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Andrei Karlov, katıldığı bir resim sergisinde uğradığı silahlı saldırıda hayatını kaybetti. Saldırgan polis memuru Mevlüt Mert Altıntaş, cinayetin ardından terör örgütü El Nusra'nın marşından mısralar okusa da hükümete yakın medya organları suikastçıyı her zamanki gibi dakikasında cemaatçi ilan etti. İşte A K P'li gazeteciler ve sosyal medya hesapları tarafından ortaya atılan iddialar ve gerçekler. İddia: Saldırgan Körfez Dershanesi öğrencisiydi. Hatta kendisini Körfez Dershanesi'nde cemaate yakın aydınlı iş adamı Şahin İlgi okuttu. Gerçek: Saldırganın annesi oğlunun ne Körfez Dershanesi'nde ne de Gülen Hareketi ile ilişkili bir eğitim kurumunda öğrenim görmediğini söyledi. İddia: Mert Altıntaş'ın dayısı Gülen Hareketi'ne bağlı olduğu iddiasıyla kapatılan Kuşadası Ata Koleji'nde müdür. Gerçek: Gülen Hareketi'nin Kuşadası'nda hiçbir zaman okulu olmadı. Ata Koleji'nin ise Gülen Hareketi ile hiçbir ilgisi yok. İddia: Mert Altıntaş'ın izin başvurusunda verdiği adres, Today's Zaman eski Ankara temsilcisi Abdullah Bozkurt'a ait. Gerçek: Abdullah Bozkurt ev adresini sosyal medya hesabı üzerinden paylaştı. Evinin polisin kaldığı evle aynı semtte bile olmadığı ortaya çıktı. İddia: Saldırgan Mert Altıntaş'ın ismi iki bin on K P S S sınavı ile ilgili yürütülen soruşturma dosyasında var. Gerçek, haberi yapan Mert Altıntaş'ın doğum tarihine bakmayı unutmuş. Çünkü kendisi bin dokuz yüz doksan dört doğumlu, iki bin on yılında on altı yaşındaydı ve K P S S sınavına girmiş olması mümkün değil. İddia: Saldırgan Mert Altıntaş, Nusra Marşı'nı okurken sol elini kaldırıyor. Cihatçılar sol elini kaldırmaz. Gerçek, IŞİD ve Nusra militanlarının sol ellerini kaldırarak tekbir getirdiği onlarca örnek var. İddia: Altıntaş'ın iki bin on iki yılında Polis Meslek Yüksekokulu'na girmesine cemaat referans oldu. Gerçek, Altıntaş hakkında böyle bir şüphe varsa, Gülen Hareketi'yle en ufak bir irtibatı olduğu düşünülen binlerce insanın ihraç edildiği iki bin on dört yılında Altıntaş neden mezun edildi? iki bin on dört yılından sonra A K P referansı olmayan tek kişi kuruma alınmadı. Altıntaş ise mezun olur olmaz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sadece sekiz gezisine katıldı. Nasıl bu güveni kazandı ve bu durumda Altıntaş'a referans olan A K P'li kimdi?
Silahlı kuvvetlerimize gerekli talimatlar bizzat tarafımca verilmiştir. Bütün uyarılarımıza rağmen kara ya da hava sahamızda bir ihlal gerçekleşiyorsa ona karşı her türlü tedbiri almak bizim hakkımız, aynı zamanda da milletimize karşı görevimizdir.
Aynı ihlal bugün yapılsa Türkiye yine aynı karşılığı vermek durumundadır.
Başbakan Davutoğlu da biz düşürdük deyiverdi o arada. O da ayrı bir e, yanlış bana sorarsan.
Başbakan Davutoğlu'nu biz düşürdük demesi yanlış.
Yanlış tabii ki. Düşürmedin uçağı niye düşürdüm diyorsun. Düşürmedin uçağı niye düşürdüm diyorsun.